Evet. Bitti. Mahir'cim hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Umarım okulumuzu seversin. Eğitimde belli bir seviyeyi tutturmuş, gelenekleri olan bir okul burası. Ara sıra küçük sürtüşmeler çıkar ama...
Ara sıra mı? Ara sıra mı? <laughs> Ya oğlum bu okul yengeç sepeti gibi ya. Hele bir olay çıkmaya görsün. Bak umarsızca atılan tekmeler, düşünmeksizin sallanan yumruklar öyle böyle değil ya.
Akif Bey, biz yine de öyle tarif etmesek.
Etmeyelim müdür bey. <laughs> Seni mi kıracağız? E şimdi ne yapıyoruz müdür? Yarın başlasın mı delikanlı okula?
Bugün formaları falan halledin, yarın başlasın.
Oldu. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Burak Hocam biraz konuşabilir miyiz?
Ee, tabii Şevval Hanım.
Şevval. <laughs> Bu ne kız? Ne olmuş sana böyle tövbe estağfurullah? Güneş paneli gibi. <laughs> Ne işin var senin burada?
Akif senin haberin yok galiba. Ben okulun yeni genel müdürüyüm.
Delireceğim. Kız genel müdür okulda olur mu ya? Burası eğitim kurumu. Genel müdür dediğin şirkette olur, fabrikada olur. Tövbe yarabbim ya. Niye böyle giyindin aşütmenleri? Müdürle beraber beden eğitimi dersine mi gireceksin? <laughs>
Akif müsaade edersen okulu düzene sokmaya çalışıyorum.
Bu kılıkla mı?
Burak Hocam bazı yeni kararlar aldım da sınıf sınıf gezip öğrencilere anlatalım bunu, olur mu?
Ee, tabii Şevval Hanım, buyurun anlatalım.
Buyurun az solistim, buyurun. <laughs> Delireceğim. Oğlum bak bunun böyle olduğuna bakma, bu şeytandır tamam mı? Bundan uzak duracaksın.
Niye Akif amca? Kim ki bu kadın?
Şeytan dedik ya oğlum, dinlemiyor mu beni? <laughs> Allah Allah. Hani böyle doğada da olur. Çok böyle renkli renkli canlılar genelde zehirli olur, anladın mı? Bu da onlardan işte. <laughs> Pırıl pırıl. Genel müdürüm diyor. Genel müdür olmuş şimdi de. Neyin genel müdürüyse pabucumun müdürü. Tövbe yarabbim ya. Hadi ben muhasebeye çıkayım. Sen buralarda oyala. Dikkat et, gözlük gözlük de gözünü alır. <laughs> Tövbeler olsun.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.